Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Eskişehir Hayvan Pazarı'ndayız. Günlerden çarşamba. Kurban yaklaşıyor. Fiyatlar ne durumda? Bir bakalım. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar burada 5 tane dişi buzağı var. 6'şer aylık. 5 tanesinin fiyatı 310.000 TL toplamda. 5-6 aylık ortalama. 270.000 TL verilmiş. Pazarlık oluyor şimdi. Kaç lira? 300. 300. İkisi 300.000 lira.
Abi olacağına söyle gel. Tamam abi olacağına gel. Olacağına gel abi, olacağına gel. Tamam olacağına gel sen ya. Dediğini alamam olmaz. Mesele bu. Olacağına gel.
Ali dayı. Kaça gitmiş ikisi?
288.
288 bin lira.
Bak. Adam bakmış.
Arkadaşlar 3 tane hayvan var burada. 2 tanesi mi? Hangi ikisi, şunlar mı?
Biri simenter, biri alaca. İkisi de düve.
İkisi de düve. Kilogramları?
Bu 370 kilo, bu kaç kilo? 350 kilo mu? Anca işte 350 kilo.
Bunlar 350 kilo, 360 kilo var.
İkisi kaça satıldı abi?
125.
125 bin liraya satıldı.
Ha. Bunların et kilo olarak da 350, 370, 360 kilo.
İkisinin toplam et kilosu.
Evet.
Allah ben vereceğim, ben vereceğim. Allah ben vereceğim.
Yılmaz abi, hangisinin pazarlığı? Kaç istiyorlar, kaç veriyorlar abi? 110 mu diyor?
Onlar 105.
105.
Ben sana kaldım 10 lira.
En son 108 bin lira dedi Halim abi. 107 bin liraya pazarlık bitti. Arkadaşlar 6 adet kurbanlık düve var. Bunların tane fiyatı 75.000 TL Eskişehir Hayvan Pazarı'nda. Çapalı kurbanlık düve.
Adam azarlar. Ne bu lan?
Ya azarla olur mu lan?
Kim verecek de bunu?
Ya verirler, ne vermiyor?
Ver lan, kim verecek? Kimden alacak?
Verir, alıyor. Allah niye öyle yapıyor?
İnsan etmiyor sana. Korkma. Asıl.
Ulan benim aldığım malı kim salamaz?
Ne söyledin, ne söyledin?
Benim aldığım malı kim salamaz?
43 dedi.
He. Yok canım şaşırmış.
43'e vermiyor.
45 demiş ya şaşırmış o.
Yok 45 45 45.
43'ü nereden buldun ya? 43'ü nereden buldun?
Arkadaşlar Halim abi 55 diyor. Ali 43 verdi.
Yo yo, ekmek çıkıyor. Halim abi taş kökü mü yiyecek? Abi taş kökü mü yiyecek? Abi taş kökü mü yiyecek? Zarar abi.
Zarar etme. Korkma la, asıl da.
Ya asılıyorum 45 lira.
Korkma la, al la.
45 lira.
Al zarar et de.
Gazı getirme 45 lira.
Al da zarar et de. Al la.
Gazı getirme, gazı getirme.
Al la. Sen bir tane düveni al.
Az iyi vallahi.
45 lira.
Az olmadan olmuyor.
45. 45.
Ali 1 lira daha aldı 49 lira.
1 lira 1 lirası yok.
Ali, Ali.
Al hadi.
46 46'yı
Al lan Ali.
Halim dur.
veriyorsun bana.
Dur, dur.
Bana 46'yı veriyorsun.
Dur, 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 iş bitti dur.
Abi iş bitti deme.
Bir dur ya.
Abi 1 lira 2 lira takmıyorsun abi.
Ya bir dur, bir dur ya.
Abi 1 lira 2 lira takma.
Kardeş 1 lira takacağız ya. 1 lira takacağız ya.
Abi yapma.
1 lira, 1 lira. Bak. Halim hadi sen de ya. 1 lira daha tak.
Sen de uzatıp durma ya. Sen de uzatıp durma.
46 diyor, 47 daha.
Sen de uzatıp durma.
Ali sen 48 dedin, 47.
Abi uzatma uzatma uzatma.
Yanlış dedim. Yanlış dedim.
Yanlış diyorsun. O bir de 500 daha istiyor. 500 daha istiyor.
Ne 500 lira 500 lira. Ben 1 liranı almam senin.
500 daha istiyor.
Ne 500 lirası 1 lira aşağıya olsun.
O zaman ağzını açma 47 lira.
Bırak.
47 lira ağzını açma.
Halim sen 8 dedin, bize 7 dedik ya.
47 lira ağzını açma.
Ben 8 demedim ha. 1 lirasını kaldım. Ne kazanacak abi lan?
47 lira. La 47 lira ağzını açma.
Ne kazanacak?
47 lira ağzını açma. Ya 47 lira ağzını açma.
Al kaçını. Al.
Hayırlı olsun.
Çek hadi. Çek.
Kaç oldu abi?
48'e.
48 liraya hayırlı olsun.
İkisi de korkuyorum yoksa tamam diyeceğim de.
Ali hayırlı uğurlu olsun. Alana satana.
Bunların hepsinin dördünü alayım ya. Ödeneğini yapacağım. 70 bin lira hayırlı olsun.
70.000 TL. Hayırlı olsun Ayhan dayı.
Aha. Bu ayağına dana. Bırak alsın ayağı. Bırak alsın. Bırak bırak bırak. Bırak. Aha. Aha.
Hadi oğlum. Hadi oğlum bakayım. Aferin. Aferin. Oğlum bakayım.
Arkadaşlar bu hafta pazar bitti. Gelecek hafta yine fiyatları öğreneceğiz. Nasip olursa çiftliklere gideceğiz. Çiftlikteki kurbanlık fiyatlarını öğreneceğiz Eskişehir civarında. Varsa çiftliğiniz çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Halim abi, hayırlı işlerin olsun.
Görüşmek üzere.
Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler Bahattin abi, Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Hadi.